Yavuz abi kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Maşallah ineklerin güzelmiş.
Sorma, koyunda az yeme alışmışız ya, zorlanıyoruz burada.
<laughs> Neyle besliyorsun bunları?
Patatesle.
Aa, başka?
BK20 veriyoruz bunlara günlük 2 kilo.
Oo, güzel. Seviyorsun bu işi.
Vallahi seviyoruz be.
Geliyorlar bak, sen ittirdikçe geliyorlar. İyi oldu. Hem biz de ineklerin resmini, görüntüsünü almış olduk.
Güzel. Burası tam açık hava çiftliği.
İdeal ahır değil mi?
Evet.
İşte arazi sorunu olmayanlara böyle geniş geniş alanlar. Temiz temiz inekler. Patates de var arada.
Var var. Önce onları yiyorlar baksana.
Evet, seviyor patatesi. Bak senin yaptığın hizmeti duyan geliyor.
Ahmet abim de olmaz oğlum bunu öyle yapmadım, ben şöyle yapayım diyorum da niye öyle dedi. Hakikaten de öyle.